Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Anın enerjisinde aklınızdaki kişi size adım atacak mı? 3 tane deste oluşturacağım kartlarımdan. Siz birinden birini seçebilirsiniz istiyorsanız. Kısa bir açılım olacak her biri. Adım atacak mı? Niyetim o ya da sorum o olacak anın enerjisinde. Aklınızdaki kişi adım atacak mı? Siz birinden birini seçebilirsiniz. İstiyorsanız üçünü de dinleyip kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Yani herkes hayat hikayesini biliyordur. Kendine uyanı seçebilir. Benim sorum şu olacak. Anın enerjisinde aklındaki kişi sana adım atacak mı? Sen adım atacak mısın? Sen adım atacak mısın? Bu birinci deste. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Diğer kartlarımla da ya da şöyle yapayım. Diğer kartlarımla da bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü destem. Anın enerjisine aklındaki kişi sana adım atacak mı? Birinci desteğiyle başlıyorum. Tılsım ikilisi verdi. Bu kişi pek emin değil veya iki kişinin arasında, iki durumun arasında kalmış olabilir. İlla başkası olmayabilir. Belki aile ve sizin aranızda, iş ve sizin aranızda kalmış olabilir. Bu kişi pek emin değil veyahutsa ne vazgeçiyor, ne geliyor, ne gidiyor. Ne demek istiyorsun sen? Adım atacak mısın? Sen adım atacak mısın?
Bu kişi adımı daha çok sizden bekliyor. Veyahutsa diyor ki yani benim hedeflerim var. Ben hedeflerime doğru gitmem lazım ama sen çok güçlüsün ve bu gücüne karşı yani ya benim yeterince gücüm yok veyahutsa sen bir aslanı kuzuya çevirecek bir gücün var. Sen benim gözümde çok yıldızlaşıyorsun ama benim bağlı bağımlı olduğum bir yerler var ve ben o durumdan pek vazgeçemiyorum. Veya benim bağlı bağımlı olduğum yerleri fark ediyorum ve bununla ilgili aydınlanma yaşıyorum. Ve farkındayım ki sen çok güçlü bir karaktere sahipsin. Yalnız senin beklentilerini karşılayabilecek miyim? Ondan pek emin değilim. Peki sen adım atacak mısın? Sen adım atacak mısın? Evet, benden küçük bir adım görebilirsin. Yalnız veyahutsa zaten gördün. Benden bir adım, bir işaret gördün. Evet. Benim bilinçaltı korkularım var. Bu bilinçaltı korkularımdan dolayı küçük bir adımım oldu veya küçük bir adım atabilirim. Yalnız senin enerjin bir kılıç kraliçesi. Sen bana hesap sorabilirsin. Sen bana çok fazla netsin. Yani çok fazla dediğim bu kişi ya sizin üzdüğünüzü, siz aklındaki kişi seni üzmüş olabilir veyahutsa tersi. Yani diyor ki ben seninle ilgili olumsuz tarafa bakıyorum. Aslında seni halen seviyorum, evet. Sana karşı sevgi besleyen birisiyim. Sadece hoşlanma değil, sevgi besliyorum ama benim sana adım yani attığım şekil veyahutsa benim sana vereceğim sana yetmeyebilir. Ve sen bana hesap sorabilirsin veyahutsa sen bana bir sınır koyabilirsin veyahutsa sen zaten bana bir kılıç kraliçesi enerjisiyle beraberinde bir sınır koydun ve bu durum beni korkutuyor, ürkütüyor. Sana adım atabilirim. Çünkü senden yani senin beklentilerinin karşılığını veremediğim için çok üzgünüm. Hatta biraz depresif, melankolik hale de düşüyorum. Ama yani korkuyorum. Sen benim korkularımı tetikliyorsun diyor. Neden?
Çünkü sen çok kararlısın. Çünkü sen maddi manevi hiç kimseye ihtiyacın olmadığını ben biliyorum. Sen bir tılsım dokuzlususun. Senin bana ihtiyacın olmayabilir. Onun için benim sana sunduğum sana yetmeyebilir. Yani adım alabilirsiniz ama bu adım sizin istediğiniz şekilde olmayan, sonucu istediğiniz şekilde olmayabilir diyor. Yani bu kişiyi uzun zamandır tanıyor olabilirsiniz veyahut da uzun zamandır bir haber almak istiyorsanız bu haberi alabilirsiniz veyahut da kendisini size belli edebilir. Yani ben buradayım diyebilir. Ama diyor ki yani ben biliyorum ki senin beklentilerini karşılık vermeyebilirim. Senin istediğin şekilde karşılık vermeyebilirim. Peki bu birinci desteydi sevgili takipçilerim. Şimdi geçiyorum ikinci desteğe. Tekrar kartlarımı karıştırıyorum. İkinci desteğe gelince sen adım atacak mısın? Senin adım atma niyetin var mı? Adım atacak mısın? Sen adım atacak mısın? Adım atmayı çok düşünüyorum. Seninle ilgili ama kafam karışık. Biz çok farklı insanız. Belki farklı kültürlere sahibiz, farklı dinimiz var. Sen farklısın, ben farklıyım. Aile yapımız çok farklı yani. Ben belki çok geleneksel bir yapıya sahibim. Sen de çok modernsin, çok dünyaya çok fazla açıksın. Bu çok güzel bir şey ama yani bizim aramızda aslında uçurum var ve seninle ilgili benim kafam karışık. Çok net değilim seninle ilgili. Peki yani bir de dolunay enerjisi var burada. Farklı bakış açısı, farklı farklı dünyalardanız.
Evet, seni sevdim ama bizim ya bitmiş bir konudan bahsediyoruz burada. Bitmiş bir ilişkiden, çünkü kuleyi verdi. Biz bir acı dolu bitiş yaşamış olabiliriz. Ama bil ki ben seni gerçekten sevdim. Evet. Veya senden sonra ben öz sevgime, öz değerime geldim. Ve ben hayatımda yeni bir başlangıç yaptım. Bu yeni başlangıçta da pek sorumluluk alacak bir insan değilim. Veyahutsa o enerjiye sahip değilim. Senin sorumluluğunu alabilecek bir insan değilim. Ben daha çok arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorum. Evet, çünkü ben şimdi şu an önümü görecek bir enerjiye de sahip değilim. O kadar çok işlerle aynı anda uğraşıyorum ki gün içerisinde. Yani sana vakit ayıramam. Ve burada biz değnek onlusuyla beraberinde karmik bir ilişkiden bahsediyoruz. Yani bir de burada dolunay resmedilmiş. Evet, sizi düşünüyor ama her bir düşüncesi netlik vermiyor. Netlik kazandırmıyor. Dolayısıyla yani sizin onu sevdiğini biliyor. Ama bu kişi sizinle beraberinde de öz değerine gelmiş veyahutsa sizden, bence sizinle beraber bir şeyler öğrenmiş, acı çekmiş. Bu ilişki kendisine de acı vermiş, size verdiği gibi. Ama bu kişi diyor ki ben yeni bir başlangıç yaptım hayatımda. Ve bizim ilişkimiz karmik bir ilişki. Yani adım atsam ne olur peki? Yani alma verme dengesini pek sağlayamayabilir. Veyahut da alma verme dengesini sorgulayan bir ilişki olabilir. Yani zaten adil gitmeyen bir durumlar var. Ya iki kişinin arasında kalmış olabilir ve o yüzden size acı vererek sizden veyahut da kendisi de acı çekmiş olabilir ama sizden uzaklaşması şimdi şu an size daha hayırlı olacağını, çünkü iki durum arasında kalabilir bu kişi. Veyahut da siz iki, yani siz üçüncü durum veyahut da işte herkes ilişkisine göre alsın. Belki de başka bir insan yok ama başka bir durum var ve bu durumu dengelemekte zorlanabilir bu insan. Veyahut da dediğim gibi işte çok geleneksel bir insan. Siz onun hayatına ya da onun hayata bakış açısına pek uymayabilirsiniz. Sevgili ikinci desteği seçenler için benim yorumum böyleydi ve üçüncü desteğe geçiyorum.
Sevgili aklındaki kişiye soruyorum. Senin planların ne? Ya da adım atacak mısın? Daha doğrusu tekrar düzelteyim. Sen adım atacak mısın? Üçüncü desteği seçenler için sen adım atacak mısın? Sevgili aklındaki kişi. Ya da sevgili aklındaki kişiye soruyorum. Sen adım atacak mısın? Bu ilişki bu kişiyi çok yormuş olabilir veyahut da siz çok yoruldunuz bu. Yani bekleye bekleye mi yoruldunuz, sizi beklemeye mi aldı? Çok bitkinlik, yorulmuş ya da yani yorulmuşsunuz bu ilişki içinde. Öyle gözüküyor. Artık tutunacak bir dal arıyorsunuz ki yani bu aklınızdaki kişide kalmak için bir tutunacak dal arıyorsunuz veyahutsa yani o kadar yormuş ki bir insan sizi. Bakalım adım atacak mısın? Evet, ben seni yordum. Bu ilişki seni yorduğunu ben biliyorum. Çünkü ben senden enerji vampirliğini yapmış olabilirim. Yani ben bir enerji vampirim. O yüzden seni yormuş olabilirim. Senin enerjinden beslendim ama bil ki ben bu durumdan çok pişmanım. Çok pişmanım. Çünkü ben bir ateş kralıyım. Ben tutkularımla hareket eden bir insanım. Bende ateş enerjisi çok yüksek. Mars enerjisi var. Ben yani Koç Aslan Yay olmazsam bile o burca sahip olabilirim ama olmazsam bile bende yani Mars enerjisi de çok yüksektir. Yani düşünmeden davranabilirim yani. Daha çok işte tutkularımla hareket eden bir insanım ve bir takım pişmanlıklarım var. Sen peki adım atacak mısın?
Yani ben neden enerji vampirliği yaptım biliyor musun? Senin benim hayatımda birçok şeyleri bilmiyorsun. Perde arkası. Benim ailevi sorunlarım olabilir. Benim aile içinde sorunlarım benim enerjimi düşürüyor. Ve o yüzden senden beslenmiş olabilirim. Ve sana adil davranmadığım gibi adaleti sorgulatan da benim. Ve bu durumdan, yani ben bu durumun farkındayım ve çok pişmanım. Ve ben bir ateş kralı olarak senin yanına gelmek istesem de, sana karşı inanılmaz derecede bir çekim yaşasam da, evet, sana adım atayım mı atmayayım mı bundan pek emin değilim. Bir tıkanıklık yaşıyorum. Peki neden? Çünkü alma verme dengesini sağlamam gerektiğini biliyorum. Sen çok güçlü bir karaktere sahipsin. Senin gücünden zaten ben beslendim. Sana gelmek istiyorum, evet. Çünkü araba kartı verdi. Çünkü seni unutamadım. Bizim aramızda ruhsal bir bağlantı var diyor. Peki gelecek misin? Ben bunu çok sorguluyorum biliyor musun? Ya mahkemelik olayı var bu insanın. Belki boşanma evresinde, bilmiyorum ama sizinle ilgili, yani sizi unutamıyor demek ki. Çok sorguluyor bu durumu. Neden? Çünkü ben yansımalar yaşıyorum. Sana yaptığımı ve kendim nasıl davrandığımı veyahut da senin davranışından bana hangi etki verdiğini ben bunun farkındayım. Veya aklınızdaki kişi hasta ama direkt yansımalar yaşıyor bu insan. Ve diyor ki yani her bir düşüncem seninle ilgili beni tutsak hissettiriyor. Veyahut da benim mahkemelik bir durumum var ve bu durum beni tutsak hissettiriyor. Ama bil ki ben seni halen seviyorum. O zaman adımın olacak mı? Evet, adımım olabilir. Çünkü ben kendimi sensiz yalnız hissediyorum. Sen benim ruh eşim olabilirsin. Evet, veyahut da ruhsal bir bağlantı. Ben kendimi sensiz yalnız hissediyorum. Ve aslında sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Bizim aramızda gerçek bir aşk var. Gerçek bir sevgi var. Ben belki tutkularımla sana karşı bir yaklaşımım olmuş olabilir ama benim sana karşı duygularım da var.
Ve ben kendimi şu an yalnız hissediyorum ve bil ki ben yalnızım. Veyahutsa para, para sıkıntısı yaşıyorum veya ben hastayım. Yani üçünden biri. Ama benim en büyük niyetim ya da benim en büyük isteğim zaten bu ilişkiyi tekrar alevlendirmek. Ateş ası verdi. Yani bir ateş kralı bir ateş asını veriyor. Evet, adımı olur. Ama ben senin kalbini kırdım. Veyahutsa 3 kişinin kalbi kırıldı. Sana karşı çekimim yüksek olduğu halde ben şimdi şu an sana duygularımın olduğunun, yani sana karşı duygu beslediğimi de biliyorum. Ama ben bu duygularıma sırtımı dönmek zorundayım. Çünkü seni kırdım. Seni kırdığımın farkındayım. Bizim aramızda ruhsal bir bağlantı diyorum. Belki de ikiz alev bağlantısı var. Bu kişi sizin hayatınıza size ayna tutmuş olabilir ya da birbirinize ayna tutmuş olabilirsiniz. Ve bu kişi bunun farkına varıyor gitgidece. Ve diyor ki ben bu duruma çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Sana aslında gerekeni gibi karşılamadığım zaman, yani zamanında sana gerektiği gibi karşılık veremediğim için belki sadece tensel anlamda yaklaştım. Sana doğruyu gizledim. Sana duygularımı hiç ifade etmedim. Ve sen belki o ışıkta görüyorsun beni ama bil ki ben bu duruma çok üzülüyorum. Ve ben tekrar gelirsem sana somut adımlarla gelmek zorunda olduğumun farkındayım. Ama belki ben başka biriyle daha, yani başka birisi daha var hayatımda. Ve o yüzden seni kırmamak için gelmiyorum. Seni üzmek istemiyorum. Ama bil ki sen benim hayatımın kadınısın. Sen benim imparatoriçemsin. Seni unutmadım ama belki senden uzak durmam bana da acı veriyor, sana da acı veriyor ama şu an bu ikimiz için daha hayırlı diyor. Ve ben zaten neye bağlı olduğumu, bizim aramızda bir ruhsal bağlantı olduğunun farkındayım ama bu dünyevi alanda neye bağlı olduğumu, bağımlılık hissettiğimin de farkındayım. Ve o yüzden zaten sen benim hayatımın kadını oldun. Değerli arkadaşlarım, açılımım bu kadardı. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur da bu videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.